Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sektörümüzle alakalı detaylara girmeden önce sizleri tanımak istiyoruz.
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim öncelikle. İsmim Nil Minik. Ee, iki bin ondan beri e, özel eğitime yönelik, özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklarla çalışıyorum. iki bin on sekizden beri de kendime ait bir spor kulübüm var. E, Minik İzler Spor Kulübü olarak e, işletme sahibiyim.
Oldukça uzun yıllardır bu sektördeyiz de rahatlıkla diyebiliriz. Peki birazcık daha işletmemize detaylı bir şekilde değinelim. Buraya gelen çocuklarımız tam olarak hangi eğitimleri, hangi spor aktiviteleri alıyor?
Şöyle, e, özel bireyler olarak söylediğimiz çatı altında otizmli çocuklar, Down sendromlu çocuklar, serebral palsili çocuklar, depli çocuklarımız gibi özel gereksinimli olan bütün çocuklarımıza spor eğitimi veriyoruz. Spor eğitimi içerisinde hareket eğitimi dediğimiz e, e, branş yöne, branşa yönelik eğitimler, e, bununla beraber sağ sol beynin beraber çalıştığı egzersizler, dil gelişimini destekleyici, sosyal becerileri destekleyici çalışmalar adı altında hepsinin bir arada verildiği bir hareket eğitimi söz konusu.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.